Merhaba arkadaşlar, Meccanen'e hoş geldiniz. Ee, dün yani yirmi üç Nisan itibariyle sizlere e, yeni federasyon kuralları hakkındaki değişiklikleri anlattığım videoyu hazırlarken pek çok kullanıcı sisteme giremedi maalesef. Ee, sistemde yaşanan bir arıza nedeniyle, hatta bununla alakalı e, Nordeus yetkililerinin yapmış olduğu açıklamayı da kısaca o videonun altına yazmıştım. Bu arada o videoyu mutlaka izleyin, kaçırmayın. Velhasıl arkadaşlar, bugün itibariyle zaman sınırlı olarak bir hediye paketi açıklandı Nordeus'tan. yirmi üç Nisan'daki bu arıza sebebiyle bütün kullanıcılara şu an ekranda görmüş olduğunuz gibi on tedavi puanı, on moral paketi geliyor. Yalnız iki günlük sınırlı bir e, hediye bu. Hemen mağazaya girip almanız lazım. Kendinize iyi bakın, meccanen de kalın. E, ben de nasıl aldığımı hemen şimdi gösteriyorum size. Kendinize iyi bakın, meccanen de kalın. Görüşmek üzere.